Sevgili dostlar, e, Gönül Yolcuları topluluğumuzun bugünkü konuğu Cem Cansız. Ben Cem'i e, bin dokuz yüz seksen yedili yıllarda e, dan beri biliyorum. Çünkü Cem e, Aşık Veysel Görmeyenler Okulu'nda öğrenciydi o zaman. E, sizin öğretmeniniz de Cem Kazım Bozkurt'tu.
Kazım Bozkurt, evet.
Evet, selam gönderiyoruz buradan Kazım Bey'e de. Ve zaman zaman gelip size bağlama çalıyordum, türkü söylüyordum. O ara ben seni çok iyi hatırlıyorum. Elinde bağlama, böyle bir köşede oturup hep bağlama çalardın.
Evet, ben beden eğitimi derslerinde bile Kazım Hoca'nın sayesinde bağlama çalıyordum.
Evet. Kazım hocamıza da selam olsun. Ondan sonra tabii dostluk devam etti. Siz okulu bitirdiniz, büyüdün. Tabii konservatuvarı bitirdin.
Evet.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında da T R T'nin açmış olduğu ses yarışmasında birinci oldun. Türkiye birincisi değil mi?
Evet, doksan sekiz yılı benim için hem konservatuvara girdiğim yıldı hem de e, T R T'nin Türk Halk Müziği Ses Yarışması'nda birincilik ödülünü aldığım yıldı. O açıdan benim için çok verimli bir yıl oldu orada.
Çok güzel, gerçekten tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Tabii daha sonra biz hiç kopmadık.
Evet.
Ee, sen e, radyoya da zaman zaman gelip program yapıyordun, radyoda, televizyonda.
Evet.
Ee, ondan sonra da Konak'ta dershane şey vardı, benim dershanem vardı.
Müzik.
Senin de stüdyon vardı değil mi?
Evet, tesadüfen aynı binada karşılaştık işte.
Ses kayıt stüdyo. <laughs> Evet, karşı,
Ka- ka- kader hiçbir yerde ayırmıyor bizi.
evet, çapraz karşı karşıyaydık.
Evet, evet,
Ve ben orada e, senin hatta e, bana e, gel abi şu uzun havaları bir kayıt altına alalım.
evet, evet, evet.
Hatırlıyor musun? Birkaç sefer bana böyle söyledin.
Bir çay sohbetinde öyle bir teklifte bulunmuştum sana.
Evet. Ben de geldim, benim bir divan bağlamam vardı. E, biz orada yirmi tane albüm yaptık. Her albümde on iki tane eser olmak kaydıyla tam iki yüz kırk tane uzun hava kaydettik.
Evet, doğru. Toplam iki yüz kırk civarında e, uzun hava kaydetmiştik.
Evet. Herhalde yüz tane kadar da radyo mikrofonlarından okudum. Ee, şimdi iyi ki o kayıtları yapmışız. Zaten radyoyu da bitirdiler ya daha sonra.
Evet.
Evet, şimdi bizim e, Gönül Yolcuları koromuz da var burada.
Hı hı.
E, hep beraberiz. Siz bugün konuğumuzsunuz. Neler ok- okumak istersiniz? Çok güzel de bağlama çalıyorsun ve bestelerin de var, onu da biliyorum.
Şöyle, e, iki tane eser seçtim ben bugün. Bir tanesi Nevşehir'den, e, e, Refik Başaran'dan Ayvalı'dan Çıktım Yayan diye bir türkü. E, bir diğeri de Yozgat'tan e, İbrahim Bakır'dan alınma Mihrican mı değdi Gülün mü soldu.
Harika. Dinliyoruz. Cem Cansız.
Ayvalı'dan çıktım yayan, dayan dizlerim dayan. Emmim atlı kendim yayan, uyan hacı da beyim uyan. Emmim atlı kendim yayan, uyan hacı da beyim uyan. Ayvalı'nın kara taşı, yandı ciğerimin başı. Emin hacının kardeşi, uyan hacı da beyim uyan. Emin hacının kardeşi, uyan hacı da beyim uyan.